Hemen herkes kan grubunu biliyordur sanırım. Hayatında daha önce hastaneye gitmemiş biri belki bilmeyebilir. Ancak artık doğumdan itibaren bu bilgi hepimizin elinde. Ancak üzerine de pek düşünmediğimiz bir konu bu. Neden bizim kan grubumuz diğerlerinden farklı? Neden farklı kan grupları var? Gelin bakalım. Kan gruplarından ziyade kan ile ilgili çözülmemiş bir sürü soru var. Bildiğimiz şeylerden biri şu anda dünya nüfusunun büyük bir çoğunluğu 8 ana kan grubunu paylaşıyor. A, B, AB ve 0. Bunlar da pozitif ve negatif olarak ayrılıyorlar. Bildiğimiz diğer bir konu ise örneğin kan grubunuz bilinmiyor ve bir acil durum söz konusu ise doktorlar 0 negatif kan vereceklerdir size. Tüm kan grupları için evrensel verici kan grubudur 0 negatif. Fakat garip olan bilim insanları hala neden farklı kan grupları olduğunu tam olarak kavrayabilmiş değil. Bahsettiğimiz gibi çok uzun süre kan ile ilgili bilgimiz de sınırlıydı. Milattan sonra 200 yıllarında Yunan bir tıpçı kanın yediklerimiz tarafından üretildiğini iddia etmiş. Ve asıl ilginç olan ise tüm dünyada neredeyse 1500 yıl boyunca bunun doğru olduğu kabul edilmişti. 17. yüzyılın başlarında William Harvey isimli bir İngiliz doktor sonunda kanın bir dolaşım sistemi içinde vücut içinde dolaştığını bulmuştu. Bunun ardından kan ile ilgili deneylerin sayısı da artmaya başladı. 1665 yılında İngiliz bir hekim başka bir köpeğin kanını kullanarak bir nevi ilk defa kan nakli yaparak bir köpeğin hayatını kurtarmıştı. Ama tabii birçok kez bu deneylerde de başarısızlık görüldü. Bundan 2 yıl sonra 1667 yılında doktorlar örneğin koyun gibi hayvanlardan insanlara kan nakli olarak bilinen xenotransfusion deneylerine başladı. Ve tabii sürpriz olmayacak bir şekilde hayvan kanı nakledilen insanlar öldü. Genellikle başarılara odaklandığımız için bu başarısızlıklardan ve kaybedilen hayatlardan pek bahsedilmiyor. Ancak 1900'lere gelindiğinde artık insan ile hayvanın farklı kan gruplarına sahip olduğu ve bu kanların karıştırılmaması gerektiği anlaşılacaktı. İşte bundan sonra kan grupları ortaya çıkmaya başladı. Kan grubunuz A ise mesela bağışıklık sisteminiz B grubunu bir düşman olarak algılar ve otoimmün tepkisi tetikleyerek böbrek yetmezliği, damar tıkanıklığı ve felç gibi sorunlara yol açabilir. B grubu için de aynı şey geçerli. Bu grup da A grubuna saldırır. AB grubu ise A ve B'yi kabul eder. Bunun sebebi de kan grupları belki bildiğiniz üzere kırmızı kan hücrelerinde bulunan antijen denen kimyasal reseptörlerin tiplerine göre belirlenmektedir. Antijenlerin temel görevi vücuttaki belirli antikorların üretiminin tetiklenmesidir. Yani antijenler ile antikorlar arasında birebir ama zıt bir ilişki vardır. Bir antikor bir antijeni tanıdığı zaman beyaz kan hücrelerini çoğaltarak antijeni yok etmeye çalışır. Bu sebeple bir bireyin vücudundaki antikorlarla uyumlu antijenler enjekte edilirse Vücut tepki gösterecek ve bu yabancı antijeni yok etmeye çalışacaktır. Yani kırmızı kan hücrelerinde, al yuvarlarda bulunan antijenlerin tipleri belli antikorlarla uyuşmaktadır. İşte bu antijenlerin yapısına göre kan grupları belirlenmektedir. A kan grubu belli bir biyokimyasal yapıdaki antijenlerden dolayı bu ismi almaktadır. B kan grubu ise A'dan farklı bir tiptedir. Bir takım insanlarda ise hem A hem B antijenleri bir arada bulunur ve A, B kan grubuna sahip olurlar. Bu antijenlerden hiçbirine sahip olmayanlar ise 0 kan grubuna sahiptirler. A grubu antijenlere sahip olanlarda anti-B antikoru bulunur. Yani B antijenini yok edecek şekilde özelleşmiş antikorlar. B grubunda ise anti-A grubu antikorlar bulunur. AB kan grubunda iki tür antikor da bulunmaz. Çünkü herhangi birisi bulunsaydı kan hücreleri kendisini yok etmeye başlardı. Sıfır kan grubunda ise iki antijene karşı da antikor bulunmaktadır. İşte bu antijen antikor ilişkilerinden ötürü AB kan grubu herhangi bir antikor taşımadığından her kan grubundan kan alabilir. A kan grubu B'lerden alamaz, B'ler A'lardan alamaz. Çünkü anti-A antikoru taşırlar. Rhesus faktörü olarak bildiğimiz RH yani pozitif negatif ayrımını da eklediğimizde işler biraz daha karışıyor. Bu da yetmezmiş gibi bir de çok az kişinin bildiği azınlık kan grupları var. Evet, A, B, AB veya 0 dışında kan grupları var. MN, Diego, Kidd ve Kell bunlardan bazıları. Duffy olarak bilinen yine küçük bir grup sıtmaya yakalanma riskinizi belirliyor. Hindistan'da mesela 10 binde bir kişi HH olarak bilinen bir kan grubuna ait. Fakat asıl soru bu kan grupları nereden geliyor? Antijenler ve antikorlar nasıl evrimleşti? Daha da önemlisi ne zaman evrimleştiler? Daha önce bahsettiğimiz hayvanlar ile insanların farklı kan gruplarına sahip olması primatlar söz konusu olduğunda değişmektedir mesela. Primatlara baktığımızda ve tüm maymunlarda insanlardaki AB0 grupları görülüyor. 1990'larda bilim insanları kan gruplarının moleküler biyolojisinin sırlarını çözmeye başladılar mesela. En genel grup AB0 grubunda AB0 adı verilen bir gen kan gruplarında ikinci kat antijenlerin oluşmasından sorumluydu. Çalışmalara göre genin A versiyonu geçirdiği birkaç mutasyon sonucu B'den farklıydı. 0 kan grubu insanlarında ise AB0 geni geçirdiği mutasyonlar nedeniyle A veya B antijenini oluşturan enzimin sağlanmasını engelliyor. Daha sonra insanlar AB0 geni diğer primatlarınkiyle karşılaştırdı. İnsanınki çok daha eskiydi. Mesela şebeklerle insanlarda A ve B kan grupları için farklı varyantlar vardı.
Ve bu 20 milyon yıl öncesine dayanan ortak atadan kaynaklanıyordu. İnsanın kan grupları belki de daha eskilere gidiyor. Ama ne kadar eski olduğunu bulması zor. Bilim insanları henüz bütün primatların genlerini incelemediği için insandaki varyantların diğer türler arasında ne kadar yaygın olduğunu bilmiyor. Fakat bugüne kadar elde edilen veriler kan gruplarının geçmişinin oldukça çalkantılı olduğunu gösteriyor. Bakalım daha neler öğreneceğiz. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.